Bismillahirrahmanirrahim. Hesap gününe çok az kaldı. Hepimiz kabristanlığa, oradan da Mevla Celle Celaluhu Hazretlerinin huzuruna, hesaba, amellerimizin tartılmasına doğru yaklaşıyoruz. Dolayısıyla bu dünya hayatı gelip geçici. Bu dünya hayatında ne kadar kar elde edersek, sevaplarımızı ne kadar çok çoğaltırsak Allah Azze ve Celle o derece bizden razı olacak, bizim karımıza olmuş olacak, cennete gitmemiz daha da kolay olmuş olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir zikir var ki kim bunu on defa söylerse günde on defa kendisine kırk milyon sevap yazılır. Her gün söylersen her gün kırk milyon amel defterine sevap yazdırabilirsin. Kıymetli kardeşlerim, şu kısacık dünya hayatında elimizden geldiği kadar bu sevapları kazanmaya çalışalım, gayret edelim. Kabristanlığa girdiğimiz zaman pişman oluruz. Allah'ım beni dünya hayatına gönder de şu zikirleri okuyayım deriz ama iş işten geçmiş olur. Bu zikirde nedir? Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ahaden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda ve lem yekun lehu küffen ahad. Günde on defa. Bunu inşallah paylaşacağım. Yorumda da paylaşacağım. Videonun kendisine de koyacağım. Sizler de paylaşın bu videoyu. Müslüman kardeşlerimiz istifade eder. Sen çekmesen bile bir kişi çeker. Onun sevabı sana da gelmiş olur.